Doğan Yayınlarından çıkan WINX dergisinin yüzüncü sayısı kapsamında WINX kızları dün İstanbul Bayrampaşa'daki akvaryumdaydı. Müthiş bir dalış gösterisi yapan WINX kızları izleyenleri kendilerine hayran bıraktılar.
Blue ve Stella.
Seviyor musun onu?
Seviyorum.
Nelerini seviyorsun?
Her şeylerini.
Güzeller mi?
Evet. Filmlerde hep uçup çok güzel maceraları oluyor.
Alkışlar Bloom ve Stella için. Onlar WINX kızları, yeni nesil kahramanlar.
Dünyayı koruyorlar cadılardan.
Bloom ve Stella her hafta farklı maceralarla ekranlardan miniklerle buluşuyor ama bu defa Bayrampaşa'daki akvaryumdaydılar.
Televizyonda görüyoruz. Herkes izliyor. Biz de izliyoruz.
Gerçekleri nasılmış?
Gerçekleri böyle denizde yüzerler.
WINX kızlarının çocuklara aşıladığı en büyük sevgi hayvan sevgisi.
Burada gördüğüm balıkların aynısı mı var burada da? Gerçekleri.
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
WINX kızlarının müthiş gösterisini minikler merakla izlerken velileri de boş durmadı. Cep telefonları ile o anları kaydedip çocukları için ölümsüzleştirdiler. Gösteri sonunda Bloom ve Stella dünyayı kurtarmaya gitti. Akvaryumda on beş tatilin son gününün keyfini sürmekse çocuklara kaldı.